Başlıyor. Abone olsa, like olsa hemen başlıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı.
Evet arkadaşlar.
Evet. Gerçek hayatta ablam ve gerçek hayatta kuzenim Liva ile beraberiz.
Evet.
Şimdi siz de falan konuşabilirsiniz arkadaşlar ya, ama öncelikle arkadaşlar şu an ben şuradan ineyim.
Arkadaşlar neyse.
Dur bir bak, dur bir. Tanem. Evet, arkadaşlar ben bu kostümü almayı planladım.
Evet arkadaşlar, ben e, dün almıştım bu kostümü.
Evet.
Şuradan da şimdi almaya karar verdim.
Evet.
Ama ben alamıyorum maalesef.
<laughs> Evet arkadaşlar, ilk başta şeyi alacağım. Kostümü alacağım. Sonradan bebek yürüyüşünü alacağım. Evet şimdi e, şuradan ay yanlış yere girdim.
Arkadaşlar ben çok fakir oldum kostüm alınca. elli üç elmasım kaldı. Lütfen bana elmas gönderin.
Benim benim hala yüz,
Bana da gönderin arkadaşlar. Benim on kristalim var.
be,
Yüzdü harcadım. Yapacak çare yok.
benim arkadaşlar yüz, yüz kırk kalıyor. Bana da lütfen gönderin.
Bana da kesinlikle gönderin arkadaşlar. Gönderebilir.
Siz bana gönderin ki biz de
Hediye olarak gönderebilirsiniz.
evet arkadaşlar siz bana i, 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 elmas i, Liva'ya, i, taneme ve bana elmas gönderin ki ben de size
Bize.
Tek sorun var.
burada burada olan burada olan şeyleri i, alayım ve siz de görün, siz de alın güzelse. Evet şimdi buradan hemen kostüm yerine gidelim. Aa,
Ay, alıyor musun? Hadi bas.
bir,
Kendin bas.
İki, üç.
iki, üç. Ay ya çok korkuyorum ya.
Hayır, kendisi alsın.
Gerçekten alacağım ya.
Alacak mısın şöyle yap.
Alsam mı?
Alacaksın. Yapacak çare yok.
Ya. Ya. <laughs> Neyse. No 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 no.
Hadi bas.
Bir. İki.
İki.
Ay ne güzel üç yüz elmasım var ya. <laughs> Almasam.
Oğlum bir daha beklersin.
Ya onlar daha çabuk.
Allah'ın izniyle arkadaşlar abone olup like atarsa e, e, şey kreatör olursa altmış sana gönderir Allah'ın izniyle.
üç yüz. üç yüz kırk olacak.
Arkadaşlar lütfen arkadaş
üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan, iki yüz olacak.
ar, dört yüz ha iki yüz oldu.
Ya.
Arkadaşlar bu, bu arada lütfen abone olup like atın ki ben de kreatör olabileyim. Ay yani biz de demek istedim. <laughs> Pardon.
Evet.
Evet arkadaşlar.
Yoksa videolarımız daha eğlenceli olur. Bir sürü şey alabiliriz elmasla.
Evet arkadaşlar. Ayı zırhını alıyorum. Hadi. Alıyorum. Alıyorum. Almıyorum.
Aa, ayıp ettin ama arkadaşlar kadar.
<laughs> Hadi alıyorum.
Al.
Al.
Alıyorum.
Al.
Alıyorum.
Al. Bak.
Aa!
Arkadaşlar böyle ben aldığımda eldivenin alakası gibi rengiyle.
Çok çok. Aa!
Çok tatlı arkadaşlar.
yüz elli elmasın kal.
yüz elli beş bence çok. Benim bile elli üç. <laughs>
Şimdi hemen giyine geliyoruz.
Ay saçım.
Yüzünü güzel yap ha.
Arkadaşlar tabii ki de her zaman söylediğim gibi kreatör olabilirsek buradaki her, bütün kostümleri alabiliriz.
Ya anladım.
Evet, devam edelim.
Arkadaşlar bu ne ya? Bıktık he.
Çok da mutlu olmayalım. Çünkü abone olup like atmıyorsunuz.
Aa!
<laughs>
Ben niye alamıyorum ki? Param yok. Kapalı gözü yap. Kapalı.
Bir şey olmaz, böyle dursun.
Hangisiyle? Atlet don takımıyla sakın yapma.
Yok. Şunu.
Sen o çok güzel, şuna yap.
Ay bir şey olmaz.
Yanındakiyle yap.
Onu hiç kullanmıyorum. Bunu hep kullanıyorum.
Kostüm oldu Sude'min. Woohoo!
Çok çirkinmişim.
Aa, ağlıyor Liva.
<laughs> Ya çok çirkinmiş ya.
Hayır.
Niye aldım arkadaşlar?
Ha.
Ya evet. Vallahi. Hiç gerek yok. Ay ne güzel üç yüz elmasım vardı. Aa!
Maalesef. Hadi cüce al. Cüce cüce. Cüce kapalı.
Evet. Alacak mısın?
Bilmiyorum, ona bakacağım. Şimdi hemen kuaföre gideceğim. Bir şey yapacağım. Bu sallanan saçım pembeye boyatacağım.
Vallahi mı?
Hmm.
Fosforlu pembe mi?
Hayır.
Normal pembe mi?
Normal.
Of ya arkadaşlar, ben fakir kaldım ya.
<laughs>
Uf, çok kötü oldum ya.
Ben başka saçımı boyatacağım.
Arkadaşlar lütfen para gönderin size. Hemen numaramı diyeyim, bana para gönderin. Kristal. Kristale çok ihtiyacım var. Numaram hemen diyorum. Kardelen yetmiş yedi yedi pardon yedi altmış altı sıfır sıfır. Lütfen bana para gönderin. Yalvarıyorum size. Param çok az.
Evet.
Çok kötü az.
Bana da gönderebilirsiniz arkadaşlar. P K X'de ilk videom diye izleyip oradan numaramı görebilirsiniz.
Arkadaşlar lütfen.
Evet, şimdi boyatayım mı boyatmayayım mı diye düşünüyorum. Sence boyatayım mı?
Bence boyat. Zaten güzel değil bu renk.
Bence başka saçını boyat.
Şey rengi çok çirkin.
Boyatayım mı?
Boyat.
Bence başka saçını boyat diyorum ben.
Bence şuradan boyat.
Bir dakika. Şunu.
Evet. Biraz çirkin.
Aa, bir sürü var saçım. Şunu boyatabilirim. Bu da. Hangisi boyatayım ya?
Bilmem.
<laughs> Bence buna boyatayım.
Evet ya.
Boyatayım değil mi? Bence sen de boyat. Senin sana saçını.
Ben başka birisi, başka birisi yerine boyatacağım.
Bir de şu saçım vardı. Şunu da deneyeyim. Bu da var. Aa.
Bu da çok yakıştı.
Bu da olabilir.
Yok. O değil. Buna mı boyatayım ya?
Bence boyat ya.
Ben buna boyatıyorum.
Boya gitsin hadi. Bir, iki, üç boya gitti. Boya gitti.
Dur. Ucuz zaten arkadaşlar. Şunu göster. Aa. Hemen çıkalım.
Sen şu saçımızı boyatalım mı?
Yalıtma.
Şu güzel saç.
Bilmem.
Siyah renk çok yakışıyor buna.
Ben sarıyı yakıştırırım. Evet. Aldık. Çok az. Şuna kahretsin arkadaşlar ya. Aa. Ya.
Ya hem be. Ben de istiyorum Allah'ım. Bana da bir
Arkadaşlar. Ya çıkamıyorum ya. Bu ne? Sadece bir tık zıplıyor.
tanem neredesin?
Ben geri girdim. Saçımdan vazgeçtim. Çok kötü oldu. <laughs>
Ya arkadaşlar ya. Sadece birazcık zıplıyor. Yüksek zıplıyor. <laughs> Sakın alma.
Sakın almayın bence de. Ben koşanı alacağım belki.
Koşanı mı? Ama arkadaşlar ben gördüm bir
Nasıl?
Ay onu.
yerde ama o da böyle bundan da kötü o. Bundan da kötü. Ama bence siz bunu alın.
Evet arkadaşlar almayın. Çünkü ben bir kere onu kiraladım. Hiç de güzel değildi. Yani yerine hızlı koşma şeyine içseniz olur.
Yani.
Ben o yüzden onu almadım.
Yani ben de olsam onu alırdım tabii ki. O hızlı koşuyor. Sadece bu yüksek zıplıyor ama.
Belki kral şey oynarken mesela Ciraz'ı onda şey yapabilirsiniz.
Bu da güzel. Onunla bu daha güzel.
Evet, bunda yükseklere bir kere denesene bakalım, arkadaşlar da görsün.
Evet.
Biraz mu?
Hı hı.
Tamam.
Ciraz'ım Ciraz. <laughs> Çır. Of ya arkadaşlar çok sinirim bozuldu.
Hı. Girelim. Toz şeyini içmeden. Yiyeceğim.
Beni bekleyin ya.
Çabuk koş.
Sen çıkın, ben daha iç, içeceği içeceğim.
İçeceği içmene gerek yok. Boş ver içeceği.
Var.
Ya öylesine yarışacağız zaten.
Fakirim. Tamam geldim. Tamam gel.
Sonuna gelmeyi severim ben.
Severim.
Giriyoruz.
Girelim. <laughs> Ben daha açılmadı. Siz erken baş. Çok zenginim.
Maja.
Bir, iki, üç, başla.
Yazık bana. Oy. Allah'ım bana ya arkadaki ver. Vermezsen ben. Para ver bana. Oyun isteyip tekrar mı yüklesem? Ama çok zenginim. Hayatta yapamam onu. Hmm, her şeyim.
En önde ben varım bu arada galiba.
Her şeyim gider. Evlerim güzel güzel harcamam.
Çünkü kapıları hiç kimse açmamış. Evet, en önde ben varım arkadaşlar.
Bırak da ben geleyim be kız. Fakirim zaten. İnsan evladıysan ben.
E zaten birinci olan da mesela bir sonuncu olan da aynı parayı alıyor.
Yo.
Öyle.
Bir.
Hayır.
Kim demiş öyle sana? Tanem lütfen. Allah'ın aşkına.
Ama birinci olmam lazım.
Allah'ım ya. Tanem tamam geç. Geçmiş zaten. Üçüncü olduk neyse iyi de o iyidir be. O doksan T L verdi.
Günlük sana rütbe için arkadaşlar.
Birinci oldum. Yuhuu! Çok mutlu ben.
Birinci benim.
Oo.
Benim. Ben kazandım.
Yo.
Ben kazandım. İstiyorsan bak. Arkadaşlar gösterir misin?
Yo, ben kazandım arkadaşlar ya, yalan söylüyor.
Ya sen yalan söylüyorsun. Bu serifini bir kutlayalım.
Arkadaşlar tanem kazandı cidden.
Konfeti patlatıyorum.
Kan tanem.
Hayır, ben kazandım arkadaşlar.
Ben kazandım.
Hayır.
<laughs> Ben kazandım.
Ben kazandım.
Ben kazandım.
Arkadaşlar bakın hem de şuradan gözüküyor.
Ben kazandım.
Sudem dördüncü.
Ben kazandım. Gördünüz mü arkadaşlar?
Bakın arkadaşlar, bu benim.
Hı, kesin.
Gördünüz mü?
O yüzden mavi değil ya kenarın.
Aa, ayağımın altına bak.
Ben üçüncü.
Ha, hadi çıkalım.
Evet.
Küçük olma şeyini alacak mısın? Yoksa vazgeçtin mi?
Vazgeçtim.
Tamam. Bir şey diyeceğim. Tam videonun içindeyken videoya bir şeyler sıkıştırıp e, biletle bir şey alalım mı?
Olur.
Hadi bakalım.
Çok biletim var zaten.
Evet arkadaşlar, benim üç bin biletim var.
Evet.
Benim yüz seksen arkadaşlar. Çünkü çok harcadım. Nedense bilmiyorum. Bilmiyorum cidden neden. Allah.
Herkes birbirine söylemeden alsın.
Ben bir şey almayacağım. Ya da bir tane alayım hadi gitsin.
Ben şunu aldım.
Ben de onu alacaktım ki param yetiyor.
Tamam, seksen iki elmasım kaldı.
Elmas mı?
Aa, elmas diyorum. Keşke seksen iki olsa elmasım. Ne güzel olurdu. Ama nerede benim? Nerede bebeğim? Nerede? Nerede ha? Nerede? Allah Allah. Arkadaşlar vallahi.
Ay üstüne çıkacaktım, çıkmadım ya. Of. Neyse.
Araç burada kullanmıyor diyor. Of, gıcık.
Evet arkadaşlar.
Bu videomuzun daha
Bir videomuzun daha sonuna geldik.
daha sonuna geldik.
Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın.
Abone.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.
Bebekler.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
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 Abone olmayı sakın unutmayın arkadaşlar. İlk işiniz o olsun.
Evet. Evet, bize elmas göndermeyi de sakın unutmayın. Görüşürüz.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.